Bak şeyden bugün açıklandı rakamlar. Asgari ücretliler 22 bin 25 bin bandında olacakmış. 25 bin 2025 boyunca 26'ya kadar böyle. En az emekliler de 15 bin, 16 bin, 17 bin bandında. Ya 2025 böyle geçer mi kardeşim? Biz diyoruz ki bunu da olsa konuşun yani. 20 binden aşağı kira yok. Herkeste bir korku, susmuşluk. Benim ailem cesaretli, onlar bile korkmaya başladı. Ya alsınlar diyorum, dövsünler, dayak atsınlar, içeri alsınlar. Neyden korkacağım? Ne yapmışım? Bir tane cama mı kırmışım? Ya evi, devletimin herhangi bir şeyini mi parça? Konuşacağım tabii ki. Sadece konuşacağım. Küfürsüz, hakaret diyor demin. Yalakalık yapmak hakaret değildir. Evet, yalakalık yapıyorsunuz. Hükümeti koruyan adam yalakalık yapıyor sadece. Hükümet diyorum, devletçiyiz ayrı, milliyetçiyiz, devletçiyiz. Ama hükümeti eleştir kardeşim, neden korkuyorsun? Demiyorum küfür etme, hakaret etme ama eleştir ya. 12.500 lirayla geçim olmaz değil. 30 bin, 40 binle de olmaz. Şu an bir kişinin en az 50 bin lira alması lazım. 50 bin lira. 50 bin liradan aşağısı hiç kimseyi kurtarmaz. 50 bin. Adamlar konuşuyorlar, görüyorum sokak röportajında. Alacakları parayı bile sınırlı tutuyorlar. Diyorlar ki 20 bin lira verirse iyidir, 25 bin, Allah belanı versin seni. 20 bin lirayla geçim mi olur lan? Neresi güzel lan? 20 bin lira, 25 bin lira. Sen hedefini küçük tutarsan onlar dinliyor seni. Bak şu an beni dinledikleri gibi. Etraftan çekiyorlar. Arşivler alsınlar kardeşim. Kötü bir şey söylemiyorum. 20 binle geçim olmaz diyorum. 25 binle olmaz. 30 binle de olmaz. Eskiden çalışan çoğu bilmez. Ha, iyi niyetli yaşlılar bilir. Ben de 55 yaşındayım bu arada. Bakmayın çoğu diyor yaşını göstermiyorum da 55'im ben de, emekliyim. Eskiden çalışan kadına laf ediyordu bunların abileri, kendileri. Şimdi herkese, bütün kadınlara gidin çalışın diyorlar. Aynı anda bütün kadınlara iş verme şeyin bile yok senin, gücün yok. Bir evde nasıl iki kişi çalışacak? Çalışabiliyor mu? 12 bin lira, 15 bin lira. Utanmazlar. Bunu bile konuşmuyorlar ya. Aynı anda bütün kadınlara iş veremezsin. Bütün kadınlar çalışamaz. Çalışsa bile olan 15, 15, 30 bin lira. 30 bin lira geçim olmaz ya. Ya biz bunları da mı konuşmayalım ya? Konuşma. Oldu. Her şeye biat edelim. Paşam oldu, paşam oldu, paşam oldu, oldu, oldu. Olur mu öyle şey ya? 50 bin liradan aşağı bu ülkede geçim olmaz. Hepsi diyecek ki 50 bin lira istiyoruz. 50 bin lira isteyin kardeşim ya. Nedir 20 bin lira istiyorsun ya? 20 bin lira olsun, 25 bin. Bir tane hak veren var mı? Baksana korkudan. Eşeğim ben değil mi?
Aptalım ben. Geçim. Şu an ben geçinsem, her şey yolunda olsa, evim güzel, günlük gülistanlık geçinsem, ben şu an aptalım konuşuyorum. Ahmet gitsin, Mehmet gelsin. Derim ki kardeşim, eğer iyiyse bir şeyler doğru gidiyorsa al oyunu, devam et kardeşim. Sen bu işi beceriyorsun. Beceremiyorsun kardeşim. Eskiden her emekli emekli olunca bir daire alıyordu. Artıyordu, araba alıyordu, köye gidip ev yapıyordu. Babamızdan biliyoruz. Ben de emekliyim, yeni oldum. 8-9 ay önce. Pardon ya, Ocak'ta mı ne oldum herhalde? Aralık ya da Ocak, bir sene diyeyim. Yani hak ederek oldum. EYT falan değil, 30 yıllık çalışma hayatı. 14 bin lira para alıyorum. Bir kısmı yüksekten ödenmiş, bir kısmı asgari ücret 14 bin lira. Kiracıyım kardeşim. 14 bin lirayla ev geçinir mi? Bir tane oğlum üniversiteye gidiyor ya. Ya neyini konuşayım kardeşim? Konuşuyorsun, bu ülkede fayda etmiyor ama bizim gibi insanlar var ve olacak. Son şunu söylemek istiyorum. Benim ailem dahi artık etrafımdakiler konuşma, sus bir ya düşünüyor ama konuş. Benim gibi insanlar olacak. Olmak zorunda. Konuşan birileri, korkanlar da olacak. Korkuyorlar. Ne yapalım? Konuşamıyorlar. Çekiniyorlar. Ama bizim gibi insanlar da olmak zorunda. Konuşacağız da, dayak da yiyeceğiz, içeri de alınacağız. Korkum yok ama dediğim gibi devletçiyim de. Bu anlamda çok iyi bir devletçiyim. Milliyetçiyim. Atatürk'ün bütün oklarını savunuyorum. Devlete zarar vermeden, kırmadan, dökmeden, parçalamadan hakkınızı arayın kardeşim. Arayın ya. Teşekkür ederim.
Rica ederim.